Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Buket, iyi yayınlar. Öncelikle Lütfü Özel size de iyi yayınlar dileyelim. Evet, Beşiktaş'ta aslında beklenen bir gelişmeydi bu. Cenk Tosun gelişmesi ve Beşiktaş milli futbolcuyla bir artı bir yıllık anlaşma sağladı. E, Cenk Tosun birkaç gün içerisinde büyük bir ihtimalle e, hafta sonunda imzayı atacak ve Avusturya kampı itibariyle de e, Cenk'in e, Beşiktaş'ta antrenmanlara başlamasını bekliyorduk. Bugün Beşiktaş'ın antrenmanı aslında e, milli takımların Riva'daki e, kamp tesislerindeydi. Cenk Tosun da yaklaşık üç haftadır bireysel olarak orada çalışmalarına devam ediyor. Ve e, aslında orada bir görüşme, buluşma olur mu şeklinde bir beklentim vardı benim ama Cenk bugün tabii profesyonel davranarak en azından Beşiktaş orada antrenman yaptığı saatte antrenman yapmadı. Onun da altını çizelim. Ama e, yakın zamanda imzaları atılacak artık ve Avusturya kampı itibariyle de Beşiktaş'ın e, Cenk Tosun'la e, çalışmasını bekliyoruz. Tabii ki önemli bir transfer. Evet, son yıllarda belki Cenk özellikle Premier Lig'de çok fazla forma şansı bulamadı. Beşiktaş'a e, kiralık olarak geldiğinde talihsiz bir sakatlık yaşadı. E, Erzurum'da ben de hatta o deplasmandaydım. Cenk'in o halini görmüştüm. Gerçekten çok üzülmüştük hepimiz. E, çok e, kıymetli bir futbolcu Cenk Tosun. E, Beşiktaş adına hem Türk futbolu adına milli takıma dönebilirse eğer çok çok önemli bir e, isim. E, bu bağlamda e, Cenk Tosun Beşiktaş buluşması yeniden e, gerçekleşmiş oldu. E, maddi konularla ilgili henüz e, çok net bilgiler yok ancak anlaşmanın bir artı bir yıllık olduğunu belirtelim. Ama ben her yayınımda şunu dile getirmiştim. Cenk Tosun transferiyle alakalı. Eğer Beşiktaş Cenk Tosun'u isterse Cenk Tosun gelir, imzayı atar ve antrenmanlara başlar. Şu ana kadar bir görüşme yapılmıştı. An itibariyle ikinci görüşme gerçekleşti ve imza atıldı. Yine söylediğimiz gibi Cenk Beşiktaş'ı çok seviyor. Beşiktaş da Cenk'i çok seviyor. Ee, bu bağlamda bu ilişkinin artık bundan sonra devam edeceğini söyleyelim. Umarız herhangi bir sakatlık yaşamaz Cenk. Başarılı bir şekilde futbol hayatına e, devam eder. Her iki cephe için de hayırlı olsun diyelim.
Şimdi tabii seni bulmuşken öyle çabuk bırakmayacağız. Diğer transferlerle ilgili de sorularımız olacak. E, Muleka'dan kötü haber başlıklarını gördük bugün gazetelerde. O konuyla ilgili bir son bilgileri alalım. Bir de Weghorst herhalde geldi geliyor artık. Kampa katılacağı ifade ediliyor. Nelerdir son durum bu iki isimde?
Muleka transferinin an itibariyle zora girdiğini söyleyelim. Prensip olarak Burnley'nin anlaştığını da belirtelim. Ee, henüz resmi imzayı atmadı ama Beşiktaş'ın bu saatten sonra bu transferi yapma ihtimali oldukça zayıfladı. Onun bir kere daha e, altını e, çizelim. E, teknik direktör Valerien Ismael'in istediği bir oyuncuydu. Resmi sözleşme yapmak üzere görüşmeler de başlamıştı. Resmi detaylar, resmi konuşmalar da yapılmıştı ama e, oyuncu tercihini Burnley'den e, yana kullandı. Büyük bir ihtimalle yakın zamanda anlaşma e, sağlanır gibi e, gözüküyor.
Weghorst konusunda şimdi şöyle iki Haziran itibariyle Weghorst transferinin e, gerçekleştirmek istediğini Beşiktaş'ın T R T Spor izleyicileriyle Türkiye'de ilk olarak paylaşmıştık. Geldiğimiz tarih daha Temmuz'un başı, yaklaşık bir, bir aylık süreç. Öncesinde de tabii ki görüşmeleri vardı. Beşiktaş'ın oyuncuyu ikna süreci biz bu bilgiye ulaşmadan yaklaşık bir iki ay önce başlamıştı. Aslında e, görüşmelerin artık ayyuka çıktığı o bir ay önceki e, dönemle bu dönem arasına bakacak olursak bir aylık bir süre bir transferin gerçekleşmesi için, Weghorst gibi bir transferin gerçekleşmesi için uzun bir süre değil. Bunu bir kere altını çizelim. Çok büyük bir problem yok. Oyuncuyla zaten bir problem yok. Oyuncu Weghorst Beşiktaş'a geleceğim tamam dedi. Şu anda Burnley ile resmi evrak görüşmeleri devam ediyor. Nedir bu görüşmeler? Burada en önemli detay şu. E, satın alma opsiyonu. Bu opsiyon ne kadar olacak? Ne kadar koyulacak? Bunun üzerine bonservis pazarlığı devam ediyor. Çünkü Beşiktaş geçtiğimiz yıllarda hatırlayacaksınız birçok futbolcuyu bu opsiyon konusu yüzünden e, değerlendirememişti. E, kiralık oyuncular tekrar geriye dönmüştü. Beşiktaş önümüzdeki sezon Weghorst bu sezon iyi bir performans gösterir, gösterirse Batshuayi gibi hayal kırıklığı değil de Mario Gomez gibi, Aboubakar gibi, Cenk Tosun gibi bir performans sergilerse diğer yıllarda da kozun elinde olmasını istiyor. Bu bağlamda da görüşmeleri devam ediyor. Yakın zamanda tarih vermek doğru değil, anlaşmanın imzalanmasını bekliyorum. Avusturya kampında hem Cenk Tosun hem de Weghorst'un olmasını bekliyorum. Teknik direktör Valerien Ismael'in çok istediği bir oyuncu. Oyuncuyla ilgili zaten bir problem yok. Evrak işleri hallolduğu anda e, ben e, Weghorst'un e, Beşiktaş'a Avusturya kampında katılacağını düşünüyorum.
Tuna, bir sorum daha olacak. Rıdvan Yılmaz'la ilgili sürekli farklı haberler duyuyoruz. Eintracht Frankfurt'un bonservis bedelini taksitler halinde ödemek istediği, Beşiktaş'ın buna yanaşmadığı, nakit istediği ve bu yüzden bu transferin şu an için biraz pürüzlü olduğu ifade ediliyor. Diğer taraftan bugün gazetelerde Torino ve Tottenham kulüplerinin de isimleri geçiyor. E, nedir Rıdvan'ın transferi konusunda son durum?
E, askıda bekliyor şu anda e, Rıdvan, öyle söyleyelim. E, herhangi bir problem yok. Oyuncuyla da anlaşıldı, Beşiktaş'la da anlaşıldı. Ancak rakamsal konular anlaşıldıktan sonraki süreçte iş ödeme konusuna geldi. Beşiktaş'ın isteği az taksitle mümkünse peşin ödenmesi. Frankfurt'un isteği taksitlere bölmek. Beşiktaş taksite de bir yandan yanaşıyor ama o taksitlerin hem sayısını yükseltmek istemiyor hem de haliyle sayısı yükselmeyeceği için taksitlerin rakamlarını yüksek tutmak istiyor ki Beşiktaş da önünü görebilmek için transfer yapacak. Rıdvan Yılmaz'ı siyah beyazların göndermesindeki amaç maddi bir kazanç ve bu seneki e, parayı ekleyebilmek ki hatırlayacaksınız.
Oyuncunun transfer bedelinin tamamı şu anda kullanılamıyor. Onun belli bir kısmı kullanılabiliyor finansal fair play'den dolayı. E, bu bağlamda Beşiktaş da o rakamı oldukça yüksek tutmaya çalışıyor. E, bugün yarın biter dedik ama o konuda da yanıldık. Onu da belirtelim. E, ben daha önce bu transferin bitmesi gerek, bitmesini düşünüyordum daha doğrusu. Henüz bitmedi ama onun da çok uzun süre olduğunu düşünmüyorum. yirmi yedi Haziran itibariyle Beşik, e, hem Beşiktaş hem de Eintracht Frankfurt e, yeni sezonu açtı. Ama milli takımda olan futbolcular izinde. Yani Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'ta kalmış olsaydı da, Frankfurt'a gitmiş olsaydı da bu haftayı zaten izinde geçirecekti. Onu belirtelim. O yüzden e, kayıp bir durum söz konusu değil. Aynı şeyi Weghorst'ta da söyleyebiliriz. Biraz önce notlarımda vardı ama unuttum. Özür dileyim izleyicilerimizden. Eğer Weghorst bu hafta içinde ya da geçtiğimiz günlerde imza atmış olsaydı bile takımla çalışmayacaktı. Takımla çalışmalara Avusturya'daki kampta başlayacaktı. Milli futbolcular dinlendirildiği için. Yani şunu belirtmek istiyorum. Fiziksel olarak, taktik olarak, mental olarak, zihinsel olarak herhangi bir şey kaybetmiş değil. Hem Beşiktaş cephesi hem Weghorst cephesi. Rıdvan Yılmaz. Aynı şeyler onun için de geçerli. Ee, daha transfer döneminin başındayız. Daha bu e, köprünün altından çok sular akacak. Bunları da elimizden geldiği kadar haberleştirmeye çalışacağız.
Tuna, çok teşekkür ediyoruz. Bütün kafamızdaki soru işaretlerini e, noktalamış oldu, cevaplamış oldu Tuna. Gelişmeleri biz yine senden almayı sürdüreceğiz. Sana da kolay gelsin.